Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Getir'de bu kredi kartı daha önce kaydedilmiştir hatası nedir ve nasıl çözümlenir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Aslında bu bir hata değildir. Daha önce kaydetmiş olduğunuz kredi kartının hesabına giriş yapmanız gerekiyor. Hesaba giriş yapmak için telefon numarası ile devam ediyorsunuz. Telefon numarasını buraya yazıyorsunuz. Ardından telefon numarası ile devam et butonunu tıklıyorsunuz. Ve o hesabınıza, yani kredi kartınızı kaydettiğiniz hesaba giriş yapmanız gerekiyor. Kredi kartınızı oraya bir defa kaydettiğiniz için o hesabı kullanmanız gerekiyor. O hesabı kullanmak için telefon numarası giriş yapacaksınız. Telefon numaranıza erişim yoksa Getir'in canlı desteğinden veya müşteri hizmetlerinden yardım talep edebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.